Bücür Ayşe, büyü de gel.
Büyü de gelmi?
Ayşe'yi yenemezsin oğlum Bar Barış abi.
Sen alalım mı emoji? Sen al alalım mı emoji?
üç yüz destansıyı taktı.
Abo! Ananı arvadını.
Oy, o neydi lan?
Aga yapma yapma, bilgisayar dondu, öldü.
<laughs> iki ve bir atıyorum, iki ve bir atıyorum gençler. Oy.
Oha Ayşe, ben seni öyle bilmiyordum la.
Gençler öncelikle hepinize selamünaleyküm. Yepyeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün ismimi de gördüğünüz gibi Bücür Ayşe. Bu isimde çok güzel troller yapacağız gençler. Cidden bak çok güzel sarıyor lobi trolleri. Her neyse gençler, size bir şöyle bir duyuru geçeyim. Beni seven kardeşlerim bildirimlerini açsın. Çünkü bugünden sonra gençler her akşam on dokuz sıfırda yayındayım. Hatta siz bu videoyu izlerken de belki yayında olurum. on dokuz sıfırda yayındayım artık her gün YouTube'da arkadaşlar. on dokuz sıfırda sizlerden ricam yayınlara gelip bana destek vermeniz beni çok mutlu eder. Bir de bu videoyu beğenip yorum atarsanız çok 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 mutlu olurum. Hepinizi çok seviyorum. Yavaştan ben trolle geçeyim gençler. Araçları kapatayım. Elime hangi silah alacaktım ben? A K M'den şunu alayım. Bunu değil de şöyle e, kötü bir silah alayım. Şu iyi. Mumyayla gireceğim bu sefer lobilere. Mumyayla girelim ya. Koleksiyoncumu takayım. İsim kartını değiştireyim. Bunu şöyle yapalım. Avatar çerçevesinde şunu takalım. Bura çok güzel oldu. Şimdi silahlarımızı da şöyle bir yavaştan yok edelim. Arabaları da yok edelim. Şimdi ayarlardan gizliliğe giriyoruz. Monster buraları hızlandırır zaten. Giysileri kapattık. Popülerliği kapattık. Royal Pass'ı da kapattık. Tamamdır gençler. Şu an trolle hazır bir haldeyiz. Yavaştan lobilere girelim. Oo, M S T'de.
Valla sen o U C'yi buna basacağına.
Emoji kapışmaya geldim. Bücür Ayşe. Büyü de gel.
Büyü de gelmi?
Aleykümselam.
Aa, dur dur.
Ayşe sesini açar mısın? Bir şey diyeceğim, ondan sonra emoji kapışabiliriz.
Yenersen açarım. Yenersen açarım. Hadi seni görelim yazdım.
Hı?
Şunu da yapayım.
Ve tehlikeli ya. Çocuğum onu da belediye dağıtıyor. Herkeste var.
Aa tamam. Bunu da yapayım. Bunu da yapayım. Bir gaza getireyim bunu. Allah Allah.
Ya.
Maskarayı da yapayım. Adam ne yaparsam aynısını yapıyor ha. Kafayı yiyeceğim. Gençler ben bunlara direkt saplıyorum. Direkt bunlara saplıyorum şöyle. Bunlara direkt sapladım ya.
Evet. Ha, o janti sesi de geç. Onlar daha bitti.
He, bunlar bitti. Bunlar bitti. Ee. Neyse buna sapladık gençler. Buna sapladık. Bunu geçelim. M S T'den bir şey duyamadık ya. Abi sağlam bir destansı yok mu ya? Selamünaleyküm.
Bücür Ayşe. Aleykümselam kanka.
Emoji V S. Emoji V S gel dedim. Bakalım ne diyecek. Aha. Erkek erkek. Bak bak bak. Hareketlere bak. Oo. Şunu yapayım.
Ee Ayşe devam.
Devam ediyor.
Firavun çekerse bu arada.
E, yüz defa at. Bakayım aynı emoji.
Aynı emojiler abi dokuz defa sekiz defa atıyor.
Ya. Abi yani devrenin altındaki hesap var ya.
Dur Royal Pass yapacağım. Royal Pass yapacağım. Gençler şöyle bir üç yüz estası çekip saplayayım ben bunlara.
Al amına koyayım. Bekliyordum zaten böyle bir şey. Şu an ne zaman çıkıyoruz Ayşe?
<laughs> Emoji yapmayı bıraktı.
Oo. üç yüz destansa veriliyor değil mi abi?
Hmm.
Ben gidiyorum, Allah'a emanet olun.
Şunu da yapayım. <laughs>
Abi ben, ben a,
<laughs>
Kardeşim eline sağlık ya.
abi.
Güzel kapıştık.
A, kim Recep senin ben.
Ananı s**eyim barbar.
Zaten sal. Ana
Anak çıktı.
Neyse güzel sapladım ya.
Ha, ne yapıyorsun abi? <laughs>
İyisin, ne yapıyorsunuz? Öpüyorum sizi. Görüşürüz.
İstek attım, kabul edersin ya.
Allah'a emanet olun.
Görüşürüz.
Asas.
Ha, bücür.
Bir selam verelim. Bir selam verelim şöyle bir selam verelim.
Bücür Ayşe mi?
Şöyle bir emoji yapalım.
Ayşe ne kadar bücür.
Kız Ayşo.
Hareketlere bak ya. Üf. Üf.
Erkek. Lan.
Gel o zaman emoji V S.
Üf.
Bak bak çok havalanıyor ya bak. Bunun havasını nasıl alacağım birazdan izleyin. İzleyin bunun havasını nasıl alacağım.
Gel o zaman emoji V S diyor. Vay be.
Hmm.
Gel lan gel.
Vallahi ben o ben senin kadar iyi.
Sesi gitti. Ee, bunları mı? Bunları mı yapıyoruz? Şunu bir daha yapayım da aynı emojiyi yapıyor desin.
Ha bu erkek a**. Mikrofon yoksa kesin erkek.
Bitti mi diyeyim şöyle, bitti mi?
Nasıl yapalım? Sesim geliyor mu?
Bitti mi?
Benim mi?
Hmm.
Benim bir şeyim yok ki oğlum.
Dur bu.
Benim bir şeyim yok.
Ahaha ezik diyeyim, dur kışkırtayım.
Bu şeylerden ya. A, ezik mi diyor? A, koydum karısı seni. Ne eziği lan?
<laughs> Dur sinirlendiriyorum şu an.
Buna mı takılacaksın amına koyayım ya?
Bunlar ne biliyor musun? Çık, çık, TikToker. Yok oğlum ne takılacağım bunu ya. S**tim onu ya.
Dur lan.
Atıyorum.
Ne bu? E-sup ne? E, ne e-sport?
O erkek.
Götten yemiş. At gitsin.
Bak üç yüz D sahneyi de çekti. Bunun için bekliyordu ama sabahtan beri.
Bunun için bekliyordu ya. TikTok yapıyor. Koydum onu ya. Bak hareketlere bak. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Seni küçük
Dur dur küfür etme.
Orospu deme be.
Erkek a**ım erkek.
Ya bunlar var ya. TikTok'ta dolu a**ım ya. Abi iyi ama.
Neyse kardeşim ya. E, e, eline sağlık kardeşim.
Parayı gömmüş amına koyayım.
Neyse görüşürüz.
Senin de eline sağlık. Baboş bizde bir şey yok. Sende var ne varsa ama iyi güzlemişsin kendini ha.
E, eyvallah eyvallah görüşürüz. <laughs> Dur şurada bir destansı gösteriş yakaladım.
sıfır yirmi yedi otuz altı.
Selamünaleyküm.
Sıfır yirmi yedi otuz altı böyle I D mi olur oğlum?
Ayşe geldi. Oo, neler yapıyorsunuz? Nere lan?
Aha emoji yapıyorlar. Dur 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 dur.
He lan ben bunu gördüm lan. Bücür Ayşe.
Bunlar bana niye seviyor? Yap yap yap. Birazdan saplayayım ben bunları.
Hiç ne?
Elinize sağlık.
Değil anladım.
Bitti bende.
Bir tane daha yaz. Buse diye birisi var. Ahlama. Daha yeni başladık lan. Nereye gidiyorsun?
Daha yeni mi başladık? Bunlar beni çok sinirlendirdi ya. Ben direkt bunlara saplıyorum abi.
Neyse bittiyse ben de yapmıyorum.
Ah, evet. Adam üç yüz destansı çekti.
Olsaydı yapardım lan.
Şey değil mi bu? Neydi lan onun adı?
Kardeşim Anox ben Anox.
Memo, Memo'ya Memo'ya yapıyordu ya.
Anox. Uy.
Ha.
Aga yapma yapma, bilgisayar dondu öldü.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Sıkıntı.
Gençler dur, kötü bir elbise giyeceğim ya. Kötü bir elbise giyeceğim. Tamam şunu giyelim. İnterneti kapataç yapacağım. Biraz şey değişsin. Bayrak değişsin diye. Aha vallahi buldum.
O gruba emülatör katıldı. Bücür Ayşe hoş geldin. Bücür Ayşe. Kardelen Ayşe. Kardelen Ayşe. Kulaklık bağlamıyor, balkondan açacağım şimdi. Ayşe oynayacak mısın? Merhaba.
Emoji Emoji kapışmaya geldim.
Merhaba.
Selamlar.
Emoji kapışmaya geldim diyeyim. Şöyle bir tane Emoji yapalım şöyle bir tane.
oynuyor mu kuzen?
Oynar kuzen de Ayşe emoji kapışmaya geldim yazmış.
Heh, aferin Ayşe.
Sizin için diyor herhalde.
Aa kapışıyorlar. Vallahi kapışıyorlar. Dur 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 dur. Şunu da yapayım. iki v bir atıyorum. iki v bir atıyorum gençler. Oy oy.
Ayşe aldı ya.
Ayşe aldı anca.
Ne
Aha.
Hadi işte.
Onu demeyecektim.
Niye küfür edersin ki?
ben, Ben, bende, bende seksen tane emoji var.
Kızda üç yüz varmış. Ne oldu? Verdi eline ya.
Kızda
Ne oldu?
Ananı avradı. Ne oldu lan? Ne oldu? He? Şekil yapıyordunuz.
Tamam, tamam oğlum. Eline emeğine sağlık.
Hadi.
Senin yanındaki kara...
Tamam, dur, dur. Berke. Oğlum o değildi.
Oo, çok eğlendim. <laughs> Bir de diyor ya. <laughs> Ayşe.
Neyse ben emoji kapışmaya gidiyorum ya. Yine çekerim seni.
Kolay gelsin.
Gençler bak troll değil, görüyoruz yani, anladın mı? Şey değil yani, kurgu değil. Birebir yaşanıyor yani. Berke'yi de her zaman çekeyim ya. Oyuncu çağırma süresi doldu. Şuna gidelim.
Ben seni Instagram'dan takip ediyorum abi. Abi ben seni Instagram'dan takip ediyorum. Barış abi. Aleykümselam Ayşe. Lan Barış abi geldi lan.
Allah Allah.
Emoji kapışalım mı? Aa emoji kapışalım dedim, emoji yapmaya başladı.
Ayşe'yi yenemezsin oğlum Bar Barış abi.
Emin misin? Emin misin? Gençler yenemezmişim, saplayayım mı? Saplıyorum ben direkt, hiç lafı uzatmıyorum. Belki lobiden mobiden atarım.
Barış abi.
Hadi yap.
Ananı avradını. Oha. Ayşe ben seni öyle bilmiyordum la. Barış abi de sağlam ha, ben sana diyeyim.
Gel, kim, kim sağlam görelim kardeş. Adamda üç tane var, bende yedi tane var kardeşim.
Barış abi, Ayşe abla senin kaç destansı vardı? Kusura bakma senin de öyle üstüne gittim ya. Ayşe abla senin kaç destansı?
yedi yüz.
yedi yüz mü? Abi sen erkek misin?
Abi sen erkek misin? Yo, abla sen erkek misin desen daha iyi olurdu bence.
Abi Anox! Allah'ıma aç Anox!
<laughs> Anox muyum ben?
Allah! Abi! Abi kalbim durdu. Anox abi.
Efendim abim.
Abi seni takip ediyorum abi.
Eyvallah canımsın abi. Teşekkür ederim. Ben yayındayım YouTube'da. Öpüyorum sizi. Allah'a emanet olun. Barış tekrardan eline sağlık kardeşim. Vallahi güzel kapıştık.
Ya
Öpüyorum sizi.
Eyvallah kardeşim, senin de eline sağlık, sağ ol.
Abi,
YouTube'da yayındaydım ama kusura bakma kardeşim artık ya.
seni.
<laughs> Estağfurullah, ne demek, Eyvallah.
abi.
Adamım ya. Çocuk çocuk da iyi çocuk bu arada.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Emoji kapışalım mı?
Niye konuşamadım lan ben?
Emoji kapışalım mı yazdım. Bir tane de maskara yapayım.
Dur ben de mumya giyeyim de tam mumya lobisi olsun.
Emoji kapışacak var mı? Kapışacak.
Aleykümselam panik.
Emoji kapışacak.
Fazla yok ya emoji.
Aa kapışıyor kapışıyor kapışıyor. Oo adam bayağı iyi çıktı ha.
Bu kadar beklemiyordum. Dur şunu yapayım. R P'leri yaptım. Saplama zamanı geliyor chat. Hazır mısınız? Çerçevemizi
Panik onu yapınca Barışçı aklıma geliyor ya.
Neyse vazgeçtim ben.
Bunu yapınca aklıma geliyor.
<laughs>
Adam üç yüz destansıyı taktı.
F P S düştü.
F P S düştü. <laughs>
Oha lan. Hesabı güzel yani.
Destansı gösteriş.
Maaşı da.
Hakikaten ne yapıyorsun lan?
Harbiden üç yüz destansı ne lan?
E, emoji kapışacaktık, ne oldu?
Yo sen kendi emoji yaptın.
Emoji ben dedim bak fa- fazla emojim yok.
Sağlık olsun ya. Görüşürüz. Öpüyorum sizi.
Görüşürüz.
Vatana sevdam. A, N G, E R S, E R S de şey ha. Troll. O da üç yüz destansı bak. Bu da üç yüz destansı gençler. Bu da üç yüz destansı.
Oyun oynayacak mısınız?
Ya E R S nereye gittin? Kapışacaktık ya.
Oynayacaksınız. Kulakları tıkayın.
Aa emoji yaptı, emoji yaptı.
Tıka kulağı. Tıvanzı kulağı. Tıka.
Ben de buna karşılık vereyim. Sesliye sesli. Dur şarkıyı açayım. Şarkıyı açayım.
Bende fazla yok ya. Sende yok fazla. Aa ben iki bu yeter yeter. Bak hele. Eşekmiş. Abo! Ananı arvadını üç yüz destansı. Maaşı buraya yatırmış.
<laughs> Güleyim bir de şöyle. Kışkırtma.
Vallahi maaş. Maaşı buraya yatırmış Swansea.
Aa klana bak. Bir saniye, o klan ne? Gerçek mi? Aa vallahi gerçek, yemin ederim.
Kim bu? Kim bu? Oğlum ben tanımıyorum ki. B B R Esport. Ha Barbar'ın klanı mı bu?
Evet. Alina falan var.
He, ne bileyim ben dayı.
Bakıyorum.
Ben bilmem.
Ayşe de geldi.
Selamünaleyküm yazalım. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin.
Aleykümselam. Hoş geldin.
Emoji yapalım şöyle.
Aa, emoji diyorsun.
<laughs> Aynen.
Ayşe kapışmaya mı geldi?
Evet. Emoji kapışmaya geldim.
Kapışalım o zaman. Başla Igor.
Ya oyun oynayacaktık.
Oo.
Ne emojisi ya?
Hı, Emoji ya
Dur.
Ya boş
çekmiş A K M'yi.
Şöyle mumya yapayım. Şey mumya demişim, maskara.
diyorsun.
Öyle mi?
Yapıştır Igor.
Yani bir tane emojisi var.
Egor kaç destansı lan bu?
Hava atıyor.
Yapıştır falan diyor.
Destansı bile değil yani. Düşünsene.
Yani.
Dur şunu da yapayım.
Ay
Ya kanka varsa şeyin oyun oynayalım yani.
Dur Royal Pass yapayım.
Niye böyle emoji kapıştırmaya geliyorsun ki?
ya çelik zırhı çek gitsin ya.
<laughs> R P, R P emojileri yapıyor
R P emojilerini yapmayı
R P
sadece ya
bırak bırak.
emojileriyle gelmiş.
baksana.
R P emojilerini bırak bırak.
<laughs>
Dur şunu da yapayım.
Yani
Bak hala R P ya.
Ben de bitti yazayım. Ben de bitti emoji.
kankam ya atın şunu ya. Atın neye gelmiş ya. Biz oyunu atacağız ya orada.
Ya Ali atar mısın şunu ya?
R P emojisi yapıyor.
Doğru dürüst biri gelsin de oyun atalım.
Bitmiş emojisi.
Bitti mi? Sana alalım mı emoji?
Bitti galiba.
Sana al- alalım mı emoji?
Kardeşim bitti bende ya. Eline sağlık.
Birkaç tane daha
Oğlum niye gülüyorsunuz ki yani, bu kadar emojim var. Niye dalga geçiyorsunuz ki? Erkek çıktım diye mi?
Lan sen erkek misin?
<laughs>
Evet.
Emoji kapışalım diyorsun.
E, kapışalım. Tamam hadi. Tekrardan. Sen farklı farklı yap, ben aynı anda yapayım sürekli, olur mu?
Peki.
Olur.
Ha, tamam ama R P yok bizde. Biz R P'ci değiliz yani.
Yani biz de R P'ci değiliz.
Aynen.
E tamam. O zaman o zaman siz yendiniz ya.
Zırh var.
Yapacak bir şey yok. Zırhlara bakayım bir zırhlara bakayım.
Peki.
Yani eski sevgilim var.
Zırh bende
Onu gösterebilirim sana.
<laughs> şu var beş
Tamam.
<laughs>
seviye.
Oha lan, adamda firavun varmış oğlum.
Nerede o?
Başka ne var?
Evet. beş seviye bir de.
Bende de dört seviye var.
Bak eski sevgilim var.
Oy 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 oy.
Hı hı.
Eski sevgilim var. İstiyorsan onu vereyim.
Aa, yılan çıkarttı.
<laughs>
O zaman gel ya bir kapışalım sen de şöyle.
Ya repeat de emojileri yapma bize.
Lan bu R P mi, bu R P mi?
R P tabii.
Lan ne R P'si?
Ya bırak ya.
altmış U C'ye çıkarttım ben onu.
Zaten ya on U C'ye çıkarırsın ya da altmış U C'ye çıkarırsın.
Ha, ne diyorsun?
Ee, bu çerçeveyi de on U C'ye çıkarttım bak, şu çerçeve var ya.
Oy o neydi lan?
Saplar geçer Ayşe. Biz de buraları burada sallarız.
Ya,
Adam adam birden dirildi ya.
susun la susun, tamam susun,
TikToker,
Ölmüştü
kesin ya.
TikToker.
dirildi.
Ne oldu?
Kesin tamam tamam.
Evet devam et devam et.
Kankam yok bir şey ya. Yok ya biz boşuz ya.
Eyvallah kardeşim.
Beklemiyordum bak. Beklemiyordum valla beklemiyordum, şaşırdım bak.
Böyle hemen pes edilmez ama ya.
E yani e, en başta R P emojileri yapıyorsun, sonra geliyorsun bunu çekiyorsun yani, ayıp sana.
İyi.
<laughs> Kardeşim biz de böyle.
<laughs> Çok ayıp.
Aha baga da soktu.
Eh,
Bir Fone dayı vakası daha gerçekleşti.
Aa, bir de emoji yapacaksın. Bir de emoji yapacaksın.
Evet.
Yap yap ya.
ay, ilk biz de yaparız onu.
Ben yapacağım sana. Al.
Oğlum benim firavunum da bir seviye ya.
Onda ne var?
Adamsın.
Benim firavunum da bir seviye.
Ay
Nerede lan? Heh.
ilk başta yapacaktın onu.
<laughs>
<laughs>
Neyse böyle gezeyim.
Aynen böyle gelsen.
E, tamam.
Tamam. Ta- Bir de çerçeveyi takıyor. Ayıp ya. Vallahi ayıp.
Çok ayıp. Vallahi çok ayıp.
Tamam ya, özür dilerim ya.
Çok ayıp. Çok ayıp. Biz seninle
Sana arkadaş.
Şimdi biz şimdi biz öldük mü?
konuşmuyoruz artık.
Daha yeni gülüyordunuz.
Biz öldük.
Yaşıyor muyuz?
Biz yaşamıyoruz şu anda.
Ben bayıldım, hala ölmedim.
Aynen ben.
Neyse elinize sağlık. Öpüyorum sizi. Görüşürüz.
Sağ olasın.
Gençler bence çok güzel bir video oldu. Beni çok sardı. Vallahi bu kız isimleriyle Lobi Troll bayağı iyiymiş bu arada. Her neyse gençler, videoya kesinlikle like atmayı unutmuyorsunuz. Bir de yorum atmayı unutmuyorsunuz. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videomda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Yayınlara gelmeyi unutmayın. Bay bay.